Birileri babamı alıkoyuyor bir yerde. Ben bundan eminim. Çünkü babam bize bir şekilde muhakkak ulaşırdı. Ve bulunması konusunda yetkili kurumlar bir açıklama, bir hamlede bulunmuyorlar.
Hüseyin Galip Küçüközyiğit'in hikayesi de bundan önce kaçırılanlar ve kaybedilmeye çalışılanlarınkiyle aslında büyük benzerlik gösteriyor. Bugüne kadar savcılıkların, idarenin, siyasi makamların bu konuya hiçbir açıklama getirmemesi aslında oldukça dikkat çekici. Çünkü genellikle biz bu tür vakalarda inkar politikasının çok önde olduğunu görüyoruz. Hep inkar ediliyor. Biz gözaltına almadık, işte nerede olduğunu bilmiyoruz diyorlar. Savcılıklar genellikle etkin soruşturma yürütmeden hemen dosyayı kapatma eğiliminde oluyorlar. Nitekim zaten Hüseyin Galip Küçüközyiğit için İzmit'te, Kocaeli'nde yapılan suç duyurusuna da takipsizlik kararı verildi bu süre içerisinde. Dolayısıyla savcılıklar da araştırma yapmıyorlar. Üstelik de mesela bu olayda da yine ailenin tespit ettiği kamera kayıtlarının ötesinde aslında Küçüközyiğit'in ofisten çıktığı saat belli. Dolayısıyla bu saatten itibaren onun kamera kayıtlarından takibinin yapılması oldukça hayati önem arz etmesine rağmen maalesef bu konuda bir araştırma yapılmaksızın Kocaeli'ndeki dosyanın kapatıldığını, Ankara'daki dosyada da böyle bir gelişme olup olmadığı yönünde aileye de bilgi verilmediğini görüyoruz. Yani bu hem inkar politikasının hem de gerçekleri ortaya çıkarmama noktasında delilleri araştırmama eğiliminin bir kere daha göründüğünü, yani etkin soruşturma yokluğu diye aslında belki hukukta tanımlanan durumun burada da karşımıza çıktığını gösteriyor bize.
Bu böyle ilerlememeli. Yani bir insan kaybolduğunda, ki bir insanın bir anda kaybolması garip bir durum. Ama devlet gerekli araştırmaları yapar, kameraları izler. Babamın takip edildiğini gördüğüm nokta çok kalabalık bir nokta ve sonra gören bir yer yok. Yani oradaki bütün kameralar izlense çoktan bulunurdu. Babam ilk 2-3 gün içerisinde bulunabilirdi, aynı gün bulunabilirdi. Bunlar yapılmadı ve